Adana'da hak sahibi olan 8.990, 9.000 civarında vatandaşımız var. Bunun 700'ü ticarethane, 61'i ahır samanlık gibi, 500'ü aşkın da kırsalda konut, çelik konstrüksiyon konutlar imalatı devam ediyor. 25'i aşkın şantiye, binlerce işçi hızlı bir şekilde bu imalatları gerçekleştirdi ve gerçekleştirmeye devam ediyor. Adana'da 2025 yılı içinde 6 Şubat depremlerinden kaynaklanan neredeyse mağduriyet ve mahrumiyet kalmayacak. TOKİ, hükümetimiz, bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, AFAD çok hızlı aksiyon aldı ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet, kahvemizi de koyalım yeni evimizde.
Hı.
Yani sonuçta yönetime bizim borcumuz falan varsa yakıtla ilgili onu kapatalım bugün.
Gidebiliriz canım ya. Evin her tarafını kullanım alanı olarak çok güzel yapmışlar. Planı çok güzel. Sağlamlığı iyidir diye düşünüyorum. Çünkü TOKİ evleri zarar görmedi. Bizim önceki yıkılan evimizin yanında TOKİ evleri vardı 15 yıllık. Bizimki 5 yıllıktı. O yıkılan ev, bizim evimiz ağır hasar aldı ama TOKİ'ler hiçbir çizik bile yoktu. Biz o nedenle TOKİ'lerin daha sağlam olduğunu düşünüyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz oluyor. Onu da sağ olsun. Yönetimde Mehmet Bey var, Mustafa Bey var. Onlara aradığımızda hemen bir teknik eleman gönderip yaptırıyorlar. Kiler odası yapmışlar. Kiler odasını çok beğendim. Yani tam benim istediğim gibi kutu gibi bir ev. Bence de öyle.
Tabii.
Önce iş, önce sağlık.
Aralık ayının başında geldim ben. Ve o kadar heyecanlandım ki, o kadar mutluydum ki bir an önce hani gelip evime yerleşmek istedim. Emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Muhteşem bir ev yapılmış gerçekten. Çok da beğendim. Buradaki bütün yönetim olsun, bütün çalışanlar, mühendisler, müteahhitler, hepsinden emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun ve öncelikle de devletimize böyle bir şey sunduğu için bizler için.